Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World yeni bir şey getirmiş. Yeni bir event işte. Toca Life World. Evet. Konu değil arkadaşlar. Toca Boca alacak. Aha şu video arkadaşlar.
Hi Glossies, it's me, Aiden. I'm so tired, but I'm so happy because I just got back from the Get Glossy double opening.
Sonuna kadar izleyelim, ondan sonra oynayacağız. Arkadaşlar bunun çok şey gelmiş. Ama bu bende yok ki arkadaşlar, şu an gözükmüyor.
The Glance store was so glam and so pink. The Slu Boutique was so relaxing, and I loved the bamboo everywhere.
Bir gün önce geldi bu şey.
The shelves were stacked with colorful cosmetics. I found this super nice Slu hand cream that I wanted to show you, but for some reason, Zoe, who was supposed to be filming me, started filming something else.
Saatler önce geldi işte, saatler önce. Aa, çocuk salatalığı yiyecek.
Oh, that's kinda weird. I guess that guy thought it was snack time. Anyways, everyone was loving the creams and gels from the Slu store. And the Glance store had the best cosmetics collection I have ever seen.
Evet. Buraya spa yapmışlar. İyice bir spa.
Ever. Also, Iva Blue was there promoting her new perfume and taking selfies with basically everyone in the store. Here I am obsessing over this gorgeous mascara.
Ana.
Zoe kept trying to remind me to pay attention to Iva Blue, but then I just got lost in this nail polish.
Burada bir tane abimiz mi? İşte bir şey deniyor.
Look at the shade range in this foundation.
Bu rujlardan bir şeyler işte.
These brushes will be lifesavers.
Bunun cinsiyeti kadın mı lan?
Eyeshadows in every color you can imagine. This was the moment when I realized that I was so absorbed checking out all the Get Glossy stuff that I totally missed my chance to meet Iva Blue.
Kadınlar makyaj yapar normalde.
Anyways, I got huge bagfuls of stuff from both stores, and I just wanted to share some of it with you.
Üzüldü. Şimdi mutlandı. Aa, arkadaşlar böyle böyle şey yapıyor.
Get ready to get glossy!
Makyaj aletleri de var.
Don't forget to subscribe. And oh, you can download Toca Life World for free today.
Don't, don't forget to subscribe yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle çıkalım bir bakalım biz de yani güncellemeye. Belki oyunda şey olmuştur. Ben de böyle almamışlardır işte. Böyle bir şey yapmışlardır. Hatadır bu. Bence oyunda zaman zaman da düzelecektir. Arkadaşlar. Zaman zaman kesin düzelecek bu. Zaman zaman düzelmezse yoksa şey olur arkadaşlar. Bu güncelleme bende hiç olmaz gerçekten. Ve hiç olmadığı için de ben de mutsuz olurum. Burada Toca Boca çıkıyor her zamanki gibi. Evet. Burada karakter kaykaylıyor.
Neyse arkadaşlar. Salih'i hatırlıyor musunuz mu Salih? Salih videosu yarın gelecek. Salih. Salih İslakum amigo. Ay. Evet arkadaşlar. Şu an dünyamızdan büyük bir delik açıldı ve yeni yer geldi. Burası Bob, Bob Kent herhalde. Evet, Bob Kent. Öbür yerde İşlek Plaza. Plaza, Plaza, Plaza. Ay. Ay. Evet. Evet arkadaşlar. Ya şu yer neden açılmıyor onu anlamıyorum ben de bir tek. Bu apartmandan çıkarım, Nitaların apartmanından. Neyse arkadaşlar. Ben o e, yeni gelen şeyler gelmiş mi bize? Şimdi ona bakacağız. Bu arada kola kemerini ben çok seviyorum. Sevenler e, yorumlara çıksa yorumlara yazsınlar. Şöyle bütün yerleri inşa edelim. Ay kaşınıyor ya. Dı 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 dı. Dırı. Arkadaşlar bu şarkı da çözülmüyor diye bir şarkı herhalde. Ay, ay, ay.
Evet. Bir saattir ır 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 sesini kısalım. Ya kahveci yerini şuraya koyayım arkadaşlar. Şimdi oradan oraya koyma şeyini göstereceğim. İlk önce şurada ya of girdim arkadaşlar. Şu an en büyük hatamı yaptım. Aa, arkadaşlar kahveler. Arkadaşlar ya bizim de çıkmamız gerek. O zaman burayı bir dekorlayalım. Şuradan şunu silelim. Tamam. Arkadaşlar buradan bir yanlış yere gidiyoruz. Ay. Neyse arkadaşlar. Şu butona basıyorsunuz. Şu hani e, şu çarpı butonu değil, yanındaki şu. Şimdi buraya aktarıyorsunuz. Ya da onu e, buraya aktarmak için şuna tıklıyorsunuz ve böyle aktarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu da inşa edelim. Öbür yere geçeceğiz şimdi. Şuraya şuraya ücretsiz evi yapalım. Nem nem nem.
Böyle bir burayı yaptık. Tamam. Şimdi burayı yapmadık. Şurayı da yapalım. Tamam. Bunu yaptık. Cadı evi, cadı evini de yapalım. Dur arkadaşlar. Dur, dur, dur. Ha, oradaymış zaten var. Ya Big Family olsaydı. Tamam. Big Family olsa oradan connect orada kalsın. Arkadaşlar daha ev kalmamış. <clears throat> Evet. Bunlarla sokağa bakışıyor. Şu kahverenginden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Benim bakmam lazım. Niye gelmiş bunlar şu an? Ay. Ay arkadaşlar. Şu an. Gerçekten arkadaşlar.
Şu an yok. Yok. Gerçekten yok. Evet arkadaşlar. Ben gün gün bakacağım Toca Boca'ya. Toca Life'e işte. Hmm, bakacağım, ondan sonra size bilgilendireceğim. Genelde videosunu çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.